Şimdi yukarıda bilgi veriliyor. Böylelikle Fatih Sultan Mehmet'in hedeflerinden hangilerine ulaşmak istediği söylenebilir diye soruluyor arkadaşlar. Fatih İstanbul'u fethedip Bizans'ı yıkmasına rağmen Ortodoks kilisesine karşı hoşgörüyle yaklaşmış ve bu kilisenin varlığını korumuş. Şimdi o zaman Katoliklere karşı güç oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Rusların panslavizm politikası bu dönemde yok ki. Böyle bir şeyle Osmanlı'ya saldırmaları söz konusu değil bu dönemde. Hristiyanlar arasında mezhep ayrılıkları var mı? Şu an zaten arkadaşlar buna var ama son vermek ister mi Fatih? Ya hiç öyle bir şey ister mi Osmanlı? Hristiyanlar da farklı mezhepler olsun ki biz bundan faydalanalım ister. Dolayısıyla son vermek gibi bir amacı olmaz. Cevabımız yalnız birin olduğu A şıkkı olacak. Sadece bu bilgilere bakılarak deniliyor Osmanlı Devleti ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Fransa Kralı François'in Şarlken'in eline esir düşmesi sonucu Kanuni Sultan Süleyman Fransa Kralı'nı kurtarmak için Mohaç Seferi'ne çıkıyor. Yine Kanuni döneminde İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth İspanya'ya karşı Kanuni ile ittifak yapma arayışına girişiyor. O zaman döneminin en güçlü devletlerinden biri mi? Evet. Onunla ittifak kurulması isteniyor. Kimisi de ondan yardım istiyor. O zaman Avrupa siyasetine yön de veriyoruz arkadaş. Bu da var. Ve mezhep mücadelelerinde acaba Fransa'yı mı destekledik? Şu an arkadaşlar Şarlken'le Fransa'nın farklı mezheplerde olup bir mezhep mücadelesine girdiğinden bahsetmedi. Ve bundan dolayı da esir düştüğünden zaten hiç bahsetmedi François'in. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı C şıkkı olacak. Verilen bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz deniliyor. İspanya'daki İslam devletlerinden biri olan Beni Ahmer Devleti'nin yıkılmasıyla bölgedeki Müslümanlar ve Yahudiler Hristiyanların işkencelerine maruz kalmışlardır. Müslümanların bir kısmı kafileler halinde Kuzey Afrika ülkelerine göç ederken Müptecel adı ile anılan Arap göçmenlerinin bir kısmı Galata'daki Arap Camii etrafına yerleştiriliyor. Yahudilere de 2. Beyazıt tarafından her türlü güvence verilerek Osmanlı topraklarına sığınma hakkı tanınmıştır. Böylelikle İspanya ve Portekiz'den 100 bin kadar Yahudi Osmanlı ülkesine gelip sığınmışlardır. O zaman Osmanlı himayeci mi? Evet işte farklı grupları aldı, himaye etti. O zaman Osmanlı'daki demografik nüfus yapısı değişti mi? Evet. C şıkkına bakalım. Gayrimüslimler arasında çatışmalar var mı? Bakın Hristiyanlar kime işkencede bulunmuş? Hem Müslümana hem de Yahudi'ye. Tamam mı? Dolayısıyla gayrimüslimler arasında da çatışma var. Yani burada Osmanlı'da demiyor sadece, tamam mı? Genel olarak bakıyoruz. Avrupa'daki Müslümanlar arasında dayanışma ve işbirliği bulunmamaktadır. Şimdi arkadaşlar nereden bileceğiz bunu? Avrupa'da zaten bir avuç Müslüman kalmıştı. Onlara da zulüm yapılıyor diye. Avrupa'daki Müslümanlar arasında dayanışma yok mu diyeceğiz? Yani Osmanlı yardıma gidiyor diyor. Diğer Avrupa'dakiler zaten o kadardı. Onlardı, oradakilerdi. Dolayısıyla D şıkkına ulaşamayız. E'ye bakalım. Osmanlı'da gayrimüslim nüfus artmıştır. Çünkü Yahudiler getirilmiştir. Yani ya Müslümansındır ya değilsindir. Ya Müslümansındır ya gayrimüslimsindir. Gayrimüslimin içinde de farklı farklı dinlerde olabilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar burada Yahudiler de farklı bir din olduğu için gayrimüslim nüfusu artmış oluyor. Cevap bu yüzden D şıkkı. Bilgiler veriliyor. Hangisine ulaşılamaz diye soruluyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı döneminde, yani Kanuni döneminde Kaptanı Deryalığa getirilmesiyle birlikte Osmanlı-İspanya mücadelesi Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika'da yoğunlaşmaya başlamış. Bu mücadeleler sonucunda Kuzey Afrika İspanyol istilasından ve buna dayalı sömürgeleştirilme tehlikesinden kurtarılmıştır. Yine Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması 1538'de Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını Preveze Deniz Savaşı'nda yeniyor ve Akdeniz'de Türk hakimiyeti artıyor. Şimdi dikkat. A şıkkına bakalım. Kanuni döneminde Osmanlı donanması en güçlü dönemlerinden birini yaşamış mı? Evet. Daha ne yapsın değil mi? Donanmaya bak. Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki hakimiyeti sağlamlaşmış mı? Evet. Hakimiyet arttı Akdeniz'de özellikle. O zaman saygınlığı, prestiji artar. Barbaros Hayrettin Osmanlı'ya katılınca donanmada ne kadar büyük işler yapıldığı söylendi. O zaman kara kuvvetlerine verilen önem azaldı mı hocam? Ya niye azalsın? Ona da verilen önem var, ona da verilen önem var. Denizlerde başarı kazandı diye kara ordusunun öneminin azaldığı söylenemez. Dikkat. Cevap çıktı. Bakalım stratejik bölgeler bizim kontrolümüze girmiş mi? Girmiş arkadaş. Bunu da hep onlardan bahsetti. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Bu maddelere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Arkadaşlar Osmanlı ile İran arasında yapılan bir antlaşma var. 1555 Amasya Antlaşması. Bu Osmanlı-İran arasındaki ilk antlaşma. Bakalım ne gibi maddeler var. Basra, Bağdat, Şehrizor yani Musul, Van, Bitlis, Erzurum, Kars üzerindeki Osmanlı hakimiyeti tanınacak. İran yani Safeviler ilk üç halifeye ve sahabelere hakaret etmeyecek. Antlaşma 25 yıl geçerli olacak. O zaman İran'da mezhep değişikliği mi yaşandı? Dikkat ya. Sadece mezhepsel anlamda bazı şeylerinizi yapmayın diyor Osmanlı. O zaman mezhep değişikliği yaşandı denmez. Ama Osmanlı'nın o doğudaki hakimiyeti pekişti mi? Evet. Bak hep doğudaki şehirleri saydı. Bağdat, Basra, değil mi? Musul, Van, Bitlis. Antlaşmanın sonraki antlaşmalar örnek oldu. Şimdi az önceki sorularımızda böyle bir bilgi var. Ama yukarıda hiç dedi mi? Temel alınmıştır, örnek alınarak bir sonraki antlaşmalar yapılmıştır. Yok. Dolayısıyla 3'ü de alamayız. Cevabımız yalnız yalnız arkadaşlar 2'nin yer aldığı B şıkkı olacak. Bilgi veriliyor. Buna göre Osmanlı Devleti'nin gelişmelerinden hangilerine başvurmasının coğrafi keşiflerinin olumsuz etkilerine dikkat edin gidermeye yönelik olduğu söylenebilir deniliyor. Coğrafi keşifleriyle yeni ticaret yolları bulunuyor ve bu doğrultuda yeni ticaret merkezleri var. O zaman Osmanlı ne yapar? Hint deniz ticaretini canlandırmak için Hint deniz seferlerine çıkar. Bizim lehimize gelişmesi için. O zaman Osmanlı Devleti yeni ticaret yolları bulunmuş. Avrupalılar başka ticaret yolları ortaya koymuşsa biz onlara kapitülasyon vererek hala bu topraklara yönlendirmek isteriz. Ama gayrimüslimlere yönelik ıslahat hareketlerinde falan bulunmadık yani. Onların haklarının iyileştirilmesi gibi bir şey değil ki zaten özgür yaşıyorlar. Her hakkı elde etmiş durumdalar. Ama bu ıslahat hareketlerine falan girişmek aslında daha çok Fransız ihtilalinden sonra olacak arkadaşlar. Ekstra bir takım haklar istedikleri zaman bunlar devreye girecek. Dolayısıyla şu an alabileceğimiz bir öncül değil üçüncü öncül. Cevabımız C şıkkı olacak. Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'da bulunan Fransisken Kilisesi hakkındaki ahitnamesinde özetle aşağıdaki sözler yer almaktadır.
Şimdi buradaki verilen bilgiyle Osmanlı ile ilgili hangisi söylenebilir deniliyor. Ne demiş bakalım Fatih? Adı geçenlere ve kiliselerine hiç kimse engel olmayacak ve sıkıntı vermeyecektir. Ne ben, ne vezirlerim, ne kullarım, ne uyruklarım, ne de ülkemin bütün halkından hiç kimse adı geçenlere dokunmayacak, saldırıp incitmeyecektir. Bu kişiler emrime itaat ettikleri sürece bu kurallar geçerli olacaktır. O zaman gayrimüslim ile Müslümanlar aynı hukuk sistemi mi? Arkadaşlar özgürlük vermiş ya Fatih. Niye aynı hukukla yönetilelim? Onlar da kendi hukuklarına göre yönetilecek. Gayrimüslim halkın da devlet yönetiminde yer aldı demiş. Hayır, yine söylüyorum. Gayrimüslimlere verilen bir özgürlük var. Ama onlar arkadaşlar devlet yönetiminde yer aldı demiyoruz. Uzak yerlerde tımar mı uygulanmış? Şimdi normalde evet uygulanmış ama burada hiç tımardan, dirlikten bahsetmedi ki. İşte ben onlara bir bölgenin vergi toplama hakkını vereceğim. Onlar da bana savaş zamanında gelsinler, asker getirsinler. Ve kendi maaşlarını da tımar sahipleri oradan karşılasın. Demiş mi hiç böyle bir şey? Yok, o zaman tımar yok. Devşirme sisteminin uygulanmasına devam edilmiş. Normalde evet de burada hiç bahsetmedik ya. Hiç bahsetmedi. Devşirme işte oradan alacağız. Bir kısım gayrimüslim genci Müslümanlaştırıp Türkleştireceğiz. Ona göre devşirme sistemi uygulanıyor falan. Hiç demedi ki bunları. E'ye bakalım ne diyor? Müslüman olmayanlara kendi inanç ve kimliklerini koruma imkanı verilmiş işte. Bundan bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Yavuz Sultan Selim döneminde yaşanan gelişmelerinden hangilerinin yukarıdaki benzetmelerin yapılmasında etkili olduğu söylenebilir diyor. Arkadaşlar Osmanlı kaynaklarında Yavuz için şöyle bir ifade var. 8 yıla 80 yıllık iş sığdırmış. Yine Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislamlık ve tarihçilik yapan İbn Kemal ise padişah hakkında şu sözleri söylemiş. O bir ikindi güneşiydi. Zira aydınlığı kısa sürdü fakat gölgesi uzun oldu. Şimdi Yavuz niye böyle anıldı arkadaşlar? Çünkü Mısır'ı aldı. 8 yıla 80 yıllık iş sığdırdı. Çünkü Anadolu'da siyasi birlik kurdu. Onun gölgesi ikindi vaktindeki gibi süresi kısaydı ama uzundu arkadaşlar gölgesi. Çünkü Osmanlı'ya çok şey kattı ve Şii tehlikesini bir süreliğine önledi. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Yukarıda bilgiler veriliyor. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Vezir-i Azam İbrahim Paşa tarafından Fransızlarla yapılan görüşmelerde Fransızlara kapitülasyonlar verilmesi kararlaştırılıyor. Daha önce askeri ve siyasi olarak da Fransa'ya yardım eden Osmanlı Devleti kapitülasyon vermekle Fransızlara bazı ayrıcalıklar tanıdığını taahhüt etmiştir. Yani anlaşmayla belirlemiştir. Tüm bunlara rağmen Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın farklı nedenlerle idam edilmesi sonucu antlaşma imzalanamamış ve taslak olarak kalmıştır. O zaman Osmanlı birçok alanda Fransa'dan üstün mü? Ne dedi? Siyasi, askeri olarak yardım etmişiz. Demek ki Fransa'dan bazı alanlarda üstünüz birçok alanda.
Kapitülasyon maddesi uygulanamamış. Bunu gördük. Sadrazamın vefatı vesaire gibi sebepler söyledi. Ve ekonomik çıkarlar evet diplomaside etkili olmuş. Bunu da görüyoruz. Nereden görüyoruz arkadaşlar? Ne dedi? Fransızlara kapitülasyon vermekte bazı ayrıcalıklar tanımış. Üçüncü öncülde ekonomik çıkarların diplomaside etkili olduğu diyor. Evet arkadaşlar, ekonomik çıkarlar var ve diplomatik gelişmelere neden olmuş. Bunu görüyoruz. Yani bir anlaşma falan yapılmış. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Fatih döneminde Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım fethediliyor ve Karadeniz Türk Gölü oluyor. Bu gelişme durumlarından hangileri üzerinde etkili olmuştur diye soruluyor. O zaman devlet gelirlerinin artması beklenir. Böyle olunca İstanbul'un fethedilmesi üzerinde etkili olur mu? Zaten fethedilmişti İstanbul. Yani Fatih zaten 1451'de tahta geçiyor. 53'te de fethediyor arkadaşlar. Diğer gelişmeler hep İstanbul'un fethinden sonra. Başka İpek Yolu üzerinde evet denetim sağlanması da bu yolla gerçekleşiyor. Özellikle Kırım gibi yerlerde. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3'ün yer aldığı Denizli şıkkı oluyor. Yukarıdakilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletlere karşı etkin bir politika izlemesine engel olduğu söylenemez diyor. Arkadaşlar Cem Sultan olayı bizi oyalamıştır ve büyük bir sefere çıkamadık bundan dolayı. Doğuda da Safeviler Osmanlı'yı rahatsız edince yine Osmanlı Doğu'yla ilgilenmek zorunda kaldığı için Batı'ya gidecek olduğu seferlerde olumsuz etkiliyor. Ama halifelik gücünü Osmanlı elde etti diye bu Avrupalı devletlere karşı etkin bir politika izlenmesine engel oldu diye söylenmez. Dolayısıyla engel olduğu söylenemezi sorduğu için cevabımız yalnız 3'ün olduğu C şıkkı olacak. Böylece bu testimizi de sona erdirdik arkadaşlar. Bir sonraki testimize bekliyorum.